Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok iş yapacağız. Gerçekten 3-4 çeşit börek yapacağız ama bir malzemeyle kıymalı, peynirli. Bakalım ilerleyen saatlerde yetiştirebilirsem bir de pırasalı Arnavut böreği de diyebiliriz. Macur böreği diyebiliriz. Açma börek diyebiliriz. Hepsi denenmiştir ürünlerimin. Hani bir yerlerden tarif değil, kendi tariflerim. Yıllardır yaptığım çocuklarıma İnanın ki mükemmel ötesi oluyor. Şimdi tarife gelelim. Önce kıymamızı kavurmamız lazım ki soğusun. Şimdi yarım kilo kıyma arkadaşlar. Bunu biraz öldüreceğiz. Bunun içine şurada ben hemen onu yaparken soğanlarımı doğrayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım kilo kıymaya 4 tane orta boy soğan doğruyorum bir taraftan da. Hemen o birazcık şey olsun. Önce bazen soğan da kavurabiliyorlar. Kıymayı soğan atıyorlar ama ben kıymanın biraz kokusunu almak için önce kıymayı kavuruyorum. Suyunu çeksin diyerekten. Bir taraflarında soğanlarımı yapıyorum. Birazcık öldürdük. Rengini değiştirdik. Bunun içine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyoruz. Bu benim bugünkü kaşığım biraz büyük. 2 yemek kaşığı yeterli. Çünkü zaten bir yağlı börek olacak bu. Onun için içine de çok yağ koymaya gerek yok. 4 tane soğanımı doğradım. Şöyle küp küp. İnce ince, küçük küçük. Ne kadar küçük yapabilirseniz o kadar iyi. Bazen büyük de yapabiliyoruz tabii ki ama çok büyük olmayacak bunlar. Küçük olacak. Bunlar da bunu öldüreceğiz biraz. Yani soteleyeceğiz. Şöyle bunlar sotelensin arkadaşlar. Bunun altını ben kıstım. Şimdi hamurumuza da gelelim. Hamurumuzda neler var? Hamurumuzda çok şey var arkadaşlar. Biraz fazla yapacağım için ben makinemi çıkardım. Elimin altında bu benim bir yıldan fazla oldu. Çocuklarım anneler günü hediyesi aldı. Allah herkesin çocuklarını hayırlı etsin. Benim çocuklarım da anne hamur işi çok yapıyorsun diye daha bu işe başlamamıştım ama elimin altında olsun diye çocuklarımdan Allah razı olsun aldılar. Şöyle bir hamur makinesi var elimizin altında. Ben size ölçü vereceğim. Bu benim biliyorsunuz bir su bardağı ölçüsü. 2 kilo yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bardak normal klasik un koydum. Benim baklavalık ve böreklik bir unum var. Onu bazı başka yerlerden de alabilirsiniz. Benim elimin altında hep olur. Böreklikler yapacağım da şimdi 4 tane de bunu dolu dolu koyacağım. Şöyle bir. Hem biraz rengi değişik bunun. 2, Şöyle 3, şöyle 4. Tam 10 bardak un koyduk arkadaşlar. Kilo olarak veremiyorum. Çünkü değişebilir. Siz de su bardağına 10 bardak koyduk. 1 kiloya 1 paket girdiği için 2 paket kabartma tozu. Bu mayalı bir hamur olmayacak. Bu kıyır kıyır bir hamur olması lazım. 1 kiloya 1 paket kabartma tozu koyuyoruz. Karbonat değil, kabartma tozu. 1 kiloya 1 bardak süt koyacağız arkadaşlar. Ben hep 2-2 yapıyorum. Siz birer ölçü yapacağınız için birer ölçü. Şöyle bir süt. 2 bardak süt koyduk. Buna süt de fazla girmeyecek. Az az yaptığımız için. Önemli olan bunun hamurunun kıtır kıtır olması. Şimdi gelelim. Evet arkadaşlar. 10 bardak un koyduk. 2 su bardağı süt koyduk. 2 kabartma tozu koyduk. Ben 2 ölçek yapıyorum. Biraz fazla yapacağız. 3-4 tepsi. Sirke 1 kaşık. 2 kaşık da sirke koyduk arkadaşlar. 1 kiloya bir şey. Bunda da neden koyuyoruz sirkeyi? Hamurumuzun kıyır kıyır olması için. Şimdi tuzuna gelelim. 1 tatlı kaşığı, 2 tatlı kaşığı, 3 tatlı kaşığı da tuz koyduk. Şimdi makinemi aldım. Siz de tabii hani elinde olanlar çok artık, herkes bunları. Ben bunu çalıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, kıymam oldu. 10 dakikadır kavruldu yani soğanları koyduktan sonra. Bunun içine bir avuç maydanoz koyuyorum. Bu arzuya kalmış. Ama maydanozsuz da olmaz. Bunun içine bir tatlı kaşığı tuz koydum. Hadi 1,5 olsun. Bir de bunun içine sadece ben bir tatlı kaşığı karabiber atıyorum. Başka hiçbir şey koymuyorum. Bu börek için mükemmel oluyor. Soğan, maydanoz ve kıyma. Baharat olarak da sadece karabiber. Başka hiç baharat kullanmıyorum. Bu sıcaklığında maydanozlar zaten içinde erir. Onun için ben bunun altını kapatıyorum ve soğumaya bıraktım. Şimdi hamurumuza gelelim. Bugün heyecanlı heyecanlı anlatıyorum arkadaşlar. İnanın bu mükemmel bir börek olacak. Birazcık birazcık su ekliyoruz. Hamurumuzu ben size göstereceğim. Şimdi ben buna bir su bardağı kadar koydum. Evet arkadaşlar, 2 bardak sütten sonra ben 3 bardak da normal su koydum. Hamur makinemde güzelce yoğurdu bunlar. Ben biliyorsunuz hamurları en son toplamak için azıcık bir sıvı yağ koyuyorum.
Evet arkadaşlar. 2 kilo, ay 2 kilo demeyeyim de 10 bardak un, 6 bardak normal un, 4 bardak böreklik un koydum. 2 kabartma tozu, 2 bardak süt, 2 yemek kaşığı sirke koydum. 2,5 tatlı kaşığı tuz attım. Güzelce makinemde bu yoğruldu arkadaşlar. Hamurumuz orta derecede olacak. Nasıl orta derecede? Çok cıvık da olmayacak, sert de olmayacak. Şimdi avucumun içine ben son bir şöyle avucuma kadar bir yemek kaşığı kadardır. Şöyle yağ ile gezdirdim. Bunu topluyorum artık arkadaşlar. Tam geldi hamurumuza. Siz suyu yavaş yavaş verin arkadaşlar. Neden? Bazı unlar çok alır, bazı unlar az alır. Hani hamurunuz sonra yumuşak ya da sert olmasın. Hamurunuzu suyunu yavaş yavaş verin ama bu unun derecesine göre 2 bardak süt kesin olacak. Evet arkadaşlarım, iyice yoğurdum hamurumu. Ne sert ne yumuşak. 10 numara 5 yıldız hamur yaptık arkadaşlarım. İnşallah siz de yapar beğenerek yersiniz. Hamurumu dinlendiriyor şu an. Bu mayalı bir hamur değil. İşlerimizi hazırlayalım. Hemen geleceğiz. Şimdi kıymalıyı yaptık. Şimdi peynirliye geldik arkadaşlarım. İki çeşit peynir koydum ben. Yağlı, az yağlı. Bunun içine peynirliye ben çok yakıştırıyorum. Taze soğan. Doğrayabildiğimiz kadar ince. Biliyorsunuz ben tahtada da doğrayamıyorum. Robottan da olmaz, mümkünatı yok. Şöyle küçük küçük doğrayabildiğimiz kadar minik minik, bıçağımız güzel olsun, kessin. Taze soğan. Taze soğanlarımı doğradım bir avuç kadar. 6-7 sap diyelim. Şimdi de maydanoz koyuyoruz. Taze soğan, maydanoz en yakışan peynirliye. Kalmış peynirleriniz olabilir. Tulum peyniri, kaşar peyniri. Ne seviyorsanız arkadaşlar koyun. Şu yeterli. Ondan sonra buna da aynı zamanda ben tuz atmıyorum. Sadece karabiber dökeceğim. Çok az. Bir tatlı kaşığı kadar. O da şu kadar, o da yeterli. Onu da karıştıralım. Kaşıkla alacağım ama olmadı. Elimle devam çünkü neden? Peynirlerim yağlı, ezilmeyecek. Şöyle güzelce karıştıralım. İki peyniri.
Arkadaşlarım hamurumu beklettik bir yarım saat kadar. Çünkü o arada işlerimizi hazırladık. Şimdi bunları küçük küçük parçalar halinde tepsime un koydum. Şöyle yumurta büyüklüğü kadar beze yapıyoruz arkadaşlar. Avucumuzun içinde döndüre döndüre beze yapıyoruz. Öteki işler hazırlasaya kadar bunları da yapalım. Şöyle büyüklüğüne göre bir tepsiye 20 tane arkadaşlar. Bir tepsiye 20 tane iyi geliyor. 10 altına 10 üstüne. Ona göre ayarlayacağız. Şöyle 3 tane daha yapayım, göstereyim size. Hepsini sonra yapar gelirim ben size. Arkadaşlarım, herkes iyidir inşallah. Şöyle güzelce bu hamurumuz güzelce yoğrulması ve bunu yaparken bezelerimiz açılması için iyice ovmamız lazım. Avucumuzun içinde döndürmemiz lazım. Elimize yapışmıyor. Hamur yapışacak olursa unlayın elinizi ya da çok az bir yağ ile. Şöyle ben hepsini yapıp geleyim. Arkadaşlar yarım kilo yağ. Tam yarım kilo, yarısını margarin koydum, yarısı tereyağlı. İçine de bir su bardağı kadar sıvı yağ koyduk. Aa, bu ne yağısı demeyin lütfen. Çünkü bu yağsız olmaz. Üstüne bunun erimeleri lazım. En üstüne fırına koymadan bunlardan dökeceğiz arkadaşlar. Bu 3 tepsi için arkadaşlar. Benim hamurum göstereceğiz tek tek. 3 tepsi çıktı. Ayarladım onar onar onar. 60 tane beze yaptım. Bezeleri size göstermiştim. Şimdi yine aşama aşama yine göstereceğiz. Yarım kilo ister margarin koyarsınız ister tereyağı, elinizde ne mevcutsa bir su bardağı sıvı yağ. Yetmezse devam edeceğiz buna. Çünkü bu yağsız olmaz. Bu şimdiki bizim nişastayla açacağız. Nişastayla arkadaşlar, nişasta. <laughs> Şöyle gördüğünüz üzere bu yanmayacak. Sadece eriyecek. Yanarsa olmaz.
Börek açacağız şimdi.
Evet, Fatoş'un biliyorsunuz diyoruz. Marifetli Fatoş'la beraber yapacağız. Şimdi Fatoş bir tane beze aldı. Ben de yapabiliyorum ama seri yapmamız lazım. Çünkü neden? Akşam oluyor. Biz de çok acıktık. Bir tane bezeyi aldı. Üstüne nişasta koydu. Bir tabak büyüklüğünde açacak 10 tane bezeyi üst üste koyacak. Arkadaşlar ister buğday nişastası ister mısır nişastası hiç fark etmez. Şu büyüklükte, tamam Fatoş'um, o yeterli. Bir tabağa geçmesin. Onları şu tepsinin üstüne koy istersen sen. 10 tane arkadaşlar böyle beze yapacağız. Tek tek göstereyim ben size. Bir tane yap Fatoş'um. Bol nişastayla yapılıyor bu. Buğday, mısır nişastası hiç fark etmez. İkisini karışık da yapabilirsiniz.
Tabak büyüklüğünde açıyoruz. 10 tane. 10 tane açtıktan sonra ben size arasını koyacağız. Ama 2-3 tane göstereyim size. Ben açamıyorum demek yok arkadaşlar. Merdane ile rahatlıkla açarsanız çok basit bir börek bu. İkinci de bitti bak. Çok basit oluyor. Fatoş'un biliyorsunuz unlarda marifet. Daha biz onunla mantı yapacağız. Daha o çok makarna keseceğiz. Bu eski köy kızlarından.
Evet, yufkacı.
Yufkacı yufkaları açmaya gitti. Her şey yaptı. Benim dayım kızı çok marifetli. Gerçi bizim evin kızlar hep marifetlidir de. Herkes marifetlidir tabii ki de. Biz bir daha kendimiz Boğaz'ı da sevdiğimiz için inanın seri şekilde gidiyoruz. Biz 10 tane açıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar 10 tane al Fatoş'um buraya. 10 tane bezeyi tabak büyüklüğünde Fatoş bıraksanız hepsini açacak tek tek maşallah. Şimdi bol nişasta koyacak yine üstüne. Tepsi, biz kare tepside yapıyoruz arkadaşlar. Siz ister yuvarlakta ister de fırın tepsisinde yaparsınız. Biz fırın tepsisine göre şimdi ayarlayacak Fatoş onu. Dikdörtgen biçimde. Şöyle eline dolaşmasın. Hı. O kadar kolay oluyor ki o kadar kolay. Tabii biz çok yaptık. İsterseniz bir tepsilik yarım kilodan da yapabilirsiniz. Ben tarifleri birebir verdim. Kıyır kıyır. Bazen hesap işi de yapıyorum arkadaşlar. Şimdi 1 kilo en az 80-90 liradan başlıyor Arnavut böreği. 150 liraya kadar gidiyor 1 kilo börek. Biz ne yapıyoruz? Az ürünle hem kendimizin hem çocuklarımızın sağlığı için evimizde yapıyoruz. Ben size tek tek gösteriyorum. Bu yaptığım ürünlerin hepsi belki yıllardır yaptığım, ben diyelim 30 siz de 50 kere yapılmış ürünlerdir. Kendimize yapıp yapıp yediğimiz. Bir ölçelim mi Fatoş'um? Biz daha size baklavalar, sarı burmalar yapacağız. Antalya'nın sarı burmalarını bayrama yakın inşallah olacak onlar. Şöyle köşelerini açmak lazım Fatoş'um.
Evet, dur.
Olmaz.
Ufak oldu.
Evet, biraz daha yanlarından açmamız lazım.
Aynen öyle.
Şöyle istersen tek tek göster.
Biraz küçük yaptık.
Bir ters çevirsen onu. Biraz da oradan aç. Un koyma artık. Şöyle. Arkadaşlar göstersene tane tane nasıl açıldı. Bakın arkadaşlar kat kat.
Bakın arkadaşlar tek tek.
Heh. Kıyır kıyır.
Buyurun. Evet.
Harika oluyor. İnanın mükemmel bir börek bu. Şöyle köşelerden artık Fatoş. Heh, merdane ile. Sadece ortaya değil de köşelere git. Eğer ki hamur işlerinde 10 numara yapıyor. Hem bana destek.
Oldu mu ki?
Kenarları biraz daha yap. Kenarlar kalsın, önemli değil. Şuradan biraz daha gel. Uçtan. Tamam.
Evet arkadaşlar, 10 tane hamurumuz, bezemiz hamur yaptık. Onları tepsiye bakın şöyle koyduk. Şimdi ben bunu kıymalı yapacağım. Şöyle. Fatoş devam ediyor küçükleri açmaya. Biliyorsunuz kıymayı kavurduk. Soğanlı, karabiberli, maydanozlu. Çok az, bir kaşık kadar, 1,5 kaşık kadar sıvı yağ koydum. Yağsız bir kıyma bu. Çok yağlı olmasın. Kokarsa bizim çocuklar yemez çünkü. Sizinkiler de yemez eminim. Onun için güzel dana kıyma bu. Şöyle güzelcek her yere serpiştirelim arkadaşlar. Bir şeyler yapmak zorundayız. Ne yapacağız ne yapacağız diye düşünmeyin. Ben her gün zepsem de var. Zepsi yemeklerim de var. Atıyorum da. Evet arkadaşlar, 10 taneyi koyduk. Kıymamızı koyduk. Şimdi bir 10 tane daha hamurumuz geldi. Şöyle çekiştirin. Hiçbir şey olmaz. Tepsinizin büyüklüğünde. İnanın. Mükemmel ötesi. Hiç merdane ile falan uğraşmaya gerek yok. Oklavayla pardon. Merdane ile rahatlıkla açabileceğiniz. Şöyle hafifçe bastırın. Şu kenarlarını da bastırın arkadaşlar. Kenarlardan çıkmasın. Tutsun elinizi. Sadece ile bu hamurun tarifini verdim. Nişastayla açılan bir börek bu. Baklava hamuru gibi oluyor inanın. O koyduğumuz sirke falan mükemmel oluyor. Şimdi ben bunu kare kare kesiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle 4 parmak 4 parmak kare kare kesiyoruz. Fırınımızı açtık. Turboda 180 derece ısıttık. Sonra 200 dereceye alacağız arkadaşlar. Ben bunu yaparken aldım hemen 200 derecede pişecek. Ben kafanızı karıştırmayayım. Turboda pişiriyorum ben çoğunlukla yemeklerimi. Arkadaşlar şöyle kestik bunu. Şimdi gelelim. Bu karışık yağ, tereyağıyla sıvı yağı bunların üstüne gezdiriyoruz. Her yerini ıslatıyoruz yağıyla. Özelliği bu artık arkadaşlar. Çok yağ kullandınız demeyin. Bunları ben sonra sadece bu yağ ile yaptığım böreğim var. Onu bile göstereceğim size. Başka hiçbir yağ yok biliyorsunuz. Sadece bunun üstüne. Hiçbir yeri kuru kalmayacak. Çünkü o zaman hamur samur olur. Güzel olmaz. Artık bu yağ özelliği bu. Bunu ben sizden saklasam bizim işimiz güzel olmaz. Sonra hiç beğenmezsiniz. Ama göstermeyenler çok. Ben gösteriyorum. Benim kendi tarifim bu. İçinde ben deneye deneye neyle lezzetli olduğunu ben kendi tarifim. Sirkemi, sütümü kendi kendime yaptığım tarif bunlar. Çünkü yemeği seviyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelcik her yerine yedirelim, yedirelim, yedirelim.
Evet, ikinci tepsiye geçti Fatoş Hanım. Maşallah seri şekilde gidiyoruz.
Evet.
Hamurumuzu yine aldık. Kenarlarından bastırdık şöyle. Tepsimizin büyüklüğünde. Şöyle açılır zaten bu. Şöyle güzel güzel yapalım arkadaşlar. Bütün evde olan hanımlar, çalışan hanımlar bile hafta sonu yapar, akşamdan yaparlar. Tabi biz çok yaptığımız için uzun sürüyor ama siz inanın bir saatiniz bile almaz. Şimdi arkadaşlar iki çeşit peynir. İçine taze soğanla maydanoz koydum. Karabiber attım. Onları şöyle yerleştiriyoruz. Elinizdeki ne kadar peyniriniz varsa koyabilirsiniz. Nasıl koyabilirsiniz? Kaşarınız kalmıştır azıcık. Azıcık tulum peyniriniz kalmıştır. Nasıl seviyorsanız ağız tadınıza göre ayarlayın. Soğan sevmezseniz soğan koymayın. Sadece kaşarlı yapın. Enfes oluyor. Gerçekten mükemmel ötesi oluyor. Arkadaşlar peynirimi yerleştirdim. 10 tane altında beze. 10 tane şimdi Fatoş'um üstüne de koyacak. Evet. 10 tane de üstüne koyduk. Şöyle güzelcik yerleştirelim. Çok bastırmayalım. Tabii ki kenarlardan bastıralım da. Çok bastırmayalım. Şimdi ben yine bunu kare kare 4 parmak 4 parmak keseceğim. Heh. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz yakın çekebilir miyiz? Bıçağı attım mı nasıl kendisi kat kat açılıyor. Şöyle her yerine yayıyoruz. Şimdi fırınımızda kıymalı pişiyor. Kıymalı pişer pişmez bu peynirliyi atacağım ben. Evet arkadaşlarım, peynirliyi de yağladım. Bu bekliyor şimdi. Kıymalım pişiyor. Onu kıymalıyı çıkaracağız. Bunu atacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, borcama yapıyoruz şimdi. Bu borcam Nermin Sultan'a gidecek. Şöyle yuvarlak açtık bunu. Altına bir kaşık yağ koydum. Yağladım cam tepsisine. Şimdi ötekilere yağlamadık. Neden yağlamadık? Yağlı kağıt koyduğum için. Arkadaşlar bunun ben yarısını şöyle tam ortadan böleceğim ben şimdi size göstereceğim. Peynirli yapacağım. Şöyle peynirliyi koyduk. Yarısını da kıymalı yapıyorum. Hiçbir şeyi yaban atmıyoruz arkadaşlar, inanın. Elimizden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Masrafsız şeyler yapmaya çalışıyorum ama canımız da istiyor. Şimdi bu kadar insana 300-400 liralık börek yetmeyecek. Ne yapalım? Evde yapıyoruz, 100 liraya bile mal olmuyor. Elimizden de geliyor Allah'a şükür.
Şöyle gördüğünüz üzere yarısı kıymalı, yarısı peynirli oldu. Evet arkadaşlar, peynirli kıymalı koyduk. Şimdi 10 tane de üstünü açtık. Bunlar da 10'ar tane. Onları da üstüne koyduk. Nişastayla açtığımız hamurlarımızın bakın güzelliğini arkadaşlar. Hamur aç beni diyor. Fatoş'a diyorum, tutturamıyorum Fatoş'u. Açtıkça açası geliyor. Ne kadar güzel oldu ki hamurumuz o kadar. Hamuru yoğurduktan sonra yarım saat bekletin arkadaşlar. Bu mayalı bir hamur değil. Kabartma tozlu bir hamur. Sütlü. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kesiyorum? Şimdi şuradan dur bir tekrar bakayım içine. Karıştırmayalım. Evet arkadaşlar. Şuradan kestim. Tam ortalayın. Peynirli ile kıymayı karıştırmadan ortadan kestim. Şimdi tekrar ortadan kestim. Şimdi bunları da tekrar ortadan kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz üzere baklava dilimleri oldu. Bu havuç dilimi diyorlar ama arkadaşlar bu havuç oldu. Baklava değil. Gördüğünüz üzere 10 numara 5 yıldız bir böreğimiz oldu. Ben buna yağsını dökmeyeceğim. Bu çünkü bekleyecek, pişirmeyeceğim. Yağsını sonra vereceğim. Yağlarını zaten gösterdim. Biraz sonra pişince görüşeceğiz. Evet arkadaşlarım, size öyle bir börek yaptım ki mükemmel ötesi. Hemen doku testi yapıyoruz. Hemen geldim, bıçaklarımı aldım. Evet, şöyle kesiyoruz. Bakın nasıl kabarmış, nasıl güzel. Hakkınızı helal edin. Şöyle kesiyorum. İnanın. Şöyle bakın, kat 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 kat. Şöyle altı üstü. Mükemmel ötesi. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Peynirliyi attım. Kıymalım oldu. Lütfen bu tarifi deneyin. Birebir ölçüleri yazacağım. Gerçekten mükemmel ötesi oldu. Çok beğeneceksiniz. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.